Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz? Bugün bazı benim sesimi duymadınız biliyorum ama benim çok böyle bir şeyler vardı. Ne yapayım istemiyorum ama bugün sizlerle birlikte bugün bunların da on tane şey yapacağız. Bunu bunu geçen bir şey almıştım. Şimdi bugün deneyeceğiz. Bakalım hadi on kere deneyeceğim. Bakalım şey bakalım on kere deneyeceğim, videoyu bitireceğim. Hadi bakalım. O zaman ne bekliyoruz? Başlayalım.
Hallettiler değil mi?
Burada çok olmasın da iyi olur.
Peki bu neymiş ne anlamı
Değil mi? Onu bana siz söyleyeceksiniz.
Şöyle.
Ama ilk bakışta şöyle söylenebilir.
Şöyle. Bu da bu birinci.
Karaoğun ailesinin soyadını alıp ömür boyu güvenceye kavuşmak.
Birinci arkadaşlar. Ay.
Kızına ve kendine bu soyadıyla yeni bir hayat kurmak.
Şöyle.
Hı?
Şöyle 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 şöyle. Bakın arkadaşlar yaptım. Şimdi şöyle.
Ben bu gece köşke gelirken bu evrağı size verip vermemekte çok kararsızdım.
Şöyle. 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 Dur şöyle şöyle.
Hala içimde bir umut varmış demek ki.
Şöyle. Şurada şöyle.
Ama şimdi anladım ki çok doğru bir karar vermişim.
Şurada. Tamam. Burada yapacağız. Bum.
Ne bu?
Bum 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 bum.
Avukatımla konuştum.
Ay. Boya patlamış. Bum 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 bum.
Ben artık Karaoğun soyadını taşımayacağım.
Evet, bitirdik. Şimdi ikinci sırada. T daha yapacağım arkadaşlar.
Soyadını reddediyorum. Artık annemin soyadını taşıyacağım.
Şöyle şöyle şöyle. Şöyle. Yaptım. Şimdi böyle yaptım. Şöyle.
Senin ağzından çıkanı kulağın duyuyor mu?
Ay.
Ne saçmalıyorsun sen?
Tamam. Şöyle. Hı, tamam.
Ben bu gece buraya belki beni dinlersin, bana kararlarıma saygı duyarsın diye düşünerek gelmiştim ama senin pek değişmeye niyeti yokmuş.
Bitirdik. Şimdi üçüncü bölümdeyiz. İki dakika kaldı. Eğer bunda bitmezse çok kötü olur. Bu da şaşırmamak istedim. Gün. Şöyle tamam, bakın yaptım.
Burada devam ediyoruz.
Evet. Şöyle yaptık. Şimdi dört sıramızda.
Ama ben kararımı verdim.
Dördümüzde.
Hem sen bugün bana demedin mi? Senin soyadını taşıdığım sürece senin kararlarına göre yaşamak zorundayım.
Dördümüzde arkadaşlar. Şöyle. Dört sıramızda.
Ben böyle bir şey istemiyorum. Tamam mı?
Şöyle şöyle.
Madem eşim, Neva'yı kabul edip bu ailenin bir parçası olarak görmüyorsunuz.
Şöyle arkadaşlar. Tamam. Şimdi beşinci bölümdeyiz.
Hiç kimse kusura bakmasın.
beşinci şeydeyiz.
Ben de bu ailenin bir parçası değilim artık.
Ay. Şöyle. Burada sizlerle bir video atabilirim. Burada yanımda şeylerimiz var. Bu video sizin için yapacağım.
Bir dakika durun, bu böyle olmaz.
Evet. altıncı bölümdeyiz.
İçeri gidelim, babaannemle konuş.
altıncı da biterse <clears throat> böyle olur arkadaşlar.
Bu meseleyi çöz. Ben ailemle arana giren kişi olmak istemiyorum, lütfen.
Şimdi şöyle.
Neva,
Ay.
bu kararın seninle hiçbir alakası yok. Tamam mı? Babam benim hayatımı yönetemez. Geçmişte engel olamamış olabilirim.
Şöyle.
Ama anneme yaptıklarını sana da yapmasına izin vermeyeceğim.
Ya hadi ya. Hı. Ya çık. Abi geç.
Koparıp alamayacağım. Benim yüzümden sen de kaybettin.
Tamam, şöyle de yaptık alnını. Çabuk çabuk çabuk. Yedinci şeydeyiz. Tam üç tane kaldı. üç tane.
O yüzden şimdi gidebilir miyiz buradan? Lütfen.
üç şansımız var. O şans da olursa olur.
Şu hale bak ya. Biz o soyadı taşıyabilsin diye nelerden vazgeçtik.
Hak ettiğinden fazla değer vermişsiniz demek.
Tamam. Bu yedi arkadaşlar.
Kusura bakma ama Kasım, burada hata sende. Çok şımardın.
Tamam, bu da sekiz arkadaşlar. iki tane kaldı. Onu da biterse video biter arkadaşlar. Bu arada yarın video video atacağım. Oyun videosu. Sizin için.
Kasım. Kasım.
Baba iyi misin?
Kasım iyi misin?
Hadi hadi hadi.
Lütfen, lütfen.
Hadi lan.
Kasım.
Saat dört dakika kaldı ya amına. Kaç.
Benim biraz dinlenmem lazım.
Hadi koş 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 koş. <laughs> Neyse. dokuzuncu kaldı. Bu dokuz. Bu dokuz arkadaşlar. Bu dokuz arkadaşlar. Bunu da biterse iyi olur. Ay. Bu da sabahları video çekmeyeceğim. Öğlen çekeceğim. Okulum var çünkü. Öğlen savaşçıyım ben ya. Öyle artık. Hadi lan ama. Ama gitsene lan tree. Tamam. Az beş dakika kalmış. Koş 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 koş. Şimdi arkadaşlar son. Bu son arkadaşlar. Bu son. Bu son arkadaşlar. Bu son da biterse video bitecek.
Kasım.
Şöyle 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 şöyle. Şöyle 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 şöyle.
Kasım iyi misin?
Şöyle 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 şöyle. Ay. Evet. Şimdi yaptım. De son son son.
Ay. Hı. altı dakika kalmış şu. Ha, bitirdik arkadaşlar, bakın.
Sina Pırlanta.
Evet. Video bu kadardı. Eğer videomuza beğenip kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Hadi görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.
Keşke.